Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ankara kartımıza nasıl bakiye yüklemesi yapabiliriz internet üzerinden bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle ankara kart nokta com nokta tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. Buraya giriş yaptıktan sonra buradan bir üyelik oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce üyelik oluşturduysanız bu bölümü atlayabilirsiniz. Bakiye yükleme bölümüne direkt geçebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan tıklayarak. Şu an üye olmayanlar için anlatıyorum. Hemen yukarı bölümde üye ol bölümü mevcut. Buraya bir kere tıkladım. Tıkladıktan sonra üye kayıt formu çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Buradan kartı kullanacak kişinin adını, soyadını bu bölümlere yazıyorsunuz. Daha sonra T C kimlik numarasını, e-posta adresini, telefon numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan açılır listeden cinsiyetini seçiyorsunuz. Tekrar açılır listeden gün, ay ve yıl olmak üzere doğum tarihinizi yazıyorsunuz ve bir şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Buraya şifrenizi rakam ve harflerden oluşacak şekilde hem buraya hem de buraya yazıyorsunuz. Tüm bu bilgileri girdikten sonra Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamındaki aydınlatma metnini onayladığınızı belirten şu kutucuğu tikini işaretliyoruz arkadaşlar. Şöyle maviye dönüyor. Hemen aşağı iniyoruz. Ben robot değilim alanı var. Burada güvenlik doğrulaması yapmamız gerekiyor. Yine bu kutucuğa tıkladığımızda ben robot değilim alanının tikini de oluşturmuş olduk. Tüm bilgilerimizi bir kere daha gözden geçiriyoruz. Hepsinin doğru olduğuna eminsek arkadaşlar üye ol bölümüne bir kere tıklayacağız. Üyelik başvurunuzun tamamlanması için aktivasyon kodunu S M S olarak gönderdik diyor arkadaşlar. Buraya telefonunuza gelen altı haneli şifreyi gireceksiniz ve onaylayacaksınız aktivasyonunuzu. Şifrenin gelmesi biraz uzun sürebiliyor. Şuradan tekrar gönder bölümüne tıklayarak tekrar şifre talebi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Onayla diyorum. Aktivasyon işleminiz başarıyla tanımlandı diyor. Şu an üye girişi yapacağız arkadaşlar. Üye girişi için de bu sefer yukarıdaki alana tıklıyoruz. Daha önce kayıt olanlar da buradan itibaren izleyebilirler. Üye girişi bölümüne tıkladım. Üye girişi bölümüne bir kere tıkladım. Açılan alanda giriş bölümüne e-posta adresinizi ya da kayıt olmuş olduğunuz telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Başında sıfırda olacak şekilde. Yine şifrenizi buraya oluşturmuş olduğunuz şifrenizi giriyorsunuz. Ben robot değilim alanındaki tiki işaretliyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Evet arkadaşlar, artık online bölüme geçmiş bulunmaktayız. Buradan öncelikle Ankara kartımızı tanımlamamız gerekiyor tanımlı değilse. Tanımlıysa zaten para yükleme bölümünden kolayca işlemimizi gerçekleştireceğiz. Tanımlı olmayanlar için Ankara kart tanımlama bölümüne bir kere tıkladım. Burada kartımızın ön yüzündeki şu alttaki numaraların hepsini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. on altı haneli kart numarası bulunuyor. Ekranda da gördüğünüz gibi şu alandaki on altı haneli kart numaralarının hepsini bu bölüme yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağıya iniyoruz. Kartın arka yüzünde bulunan şu siyah şeritin hemen üzerinde bulunan Rakamların şu ortadaki, yani sıfır birden önceki arkadaşlar, örnekteki gibi sıfır birden önceki otuz dokuz yirmi yazan kısım var ya, siz de or- orada ne yazıyorsa onu da buraya yazıyorsunuz. yirmi haneli kart numarasının gördüğünüz gibi şuradaki alanını, şerit üzerindeki şu otuz dokuz yirmi gibi gözüken sizdeki rakamlar neyse artık onları buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kartınızın adını tanımlayacaksınız. Kendi adınızı verebilirsiniz. Biz nasıl oluyor diyelim. Ben robot değilim alanını işaretledik tekrardan ve ileri bölümüne tıklayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanımlama işlemini tamamladık artık. Yükleme üzerine geçeceğiz şu anda. Şurada tanımlamanın hemen altında para yükleme bölümü mevcut. Buraya bir kere tıkladım. Karşıma iki tane alan çıkıyor. Birisi Ankara kartıma para yükleme, başka Ankara karta para yükleme alanları arkadaşlar. Buradan tanımlamış olduğunuz Ankara kartınıza para yükleyebileceğiniz gibi başka bir Ankara karta da para yükleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz şu an tanımlamış olduğumuza yüklemek istiyoruz. Hemen Ankara kartıma para yükleme bölümüne tıkladım. Tanımlı kart zaten direkt karşıma çıkıyor. Buradan bakiyesini de görebiliyorum arkadaşlar. Para yükleme bölümüne bir kere tıkladım. Ne kadar yüklemek istiyorsanız onu buraya giriyorsunuz. Deneme amaçlı on lira yükleyelim. yüz T L'ye kadar tek seferde yükleme yapabiliyorsunuz. İleri bölümüne tıkladım. Gördüğünüz gibi hizmet bedeli sıfır T L olarak gözüküyor. Herhangi bir ücret kesmeyecek. Aşağı bölüme indiğim zaman arkadaşlar kart bilgilerimizi talep ediyor artık bizden. Bu kart sizin adınıza olması gerekmiyor. Başka birinin adına olan kartla da yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kart sahibinin adını soyadını buraya yazıyorsunuz. Kart numarasını yine ön yüzde bulunan o uzun on altı haneli rakamı buraya yazıyorsunuz. Son kullanma tarihini öncelikle ay sonra da yıl şeklinde mesela on iki yirmi üç, yani on ikinci ayın iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliyorsunuz. Kartınızın ön yüzünde de zaten böyle iki iki şeklinde yazar. Bu C V C kodu da kartınızın arka yüzünde yazan, şeritte yazan üç haneli kod arkadaşlar. Onu da buraya yazıyorsunuz. Şuradaki mesafeli satış ön bilgilendirme formunu tikini işaretliyorsunuz ve ileri tuşuna basıyorsunuz. Telefonunuza bir güvenlik doğrulama kodu geliyor. Onu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. altı haneli ya da beş haneli değişen kodlar. Onayla bölümüne bastım. Bakiye yükleme işleminiz başarıyla tamamlandı diyor gördüğünüz üzere. Şu anda kartınıza on T L yüklediniz. İlk kullanım için okuttuğunuz zaman arkadaşlar bu yükleme yük-, yapılıyor. Daha sonra ikinci kez okutmanız gerekiyor kesinti yapılması için. Çünkü ilk okuttuğunuzda bu on liranın yüklemesini yapacak ya da ne kadar yüklediyseniz arkadaşlar. Başka kartlara para yüklemek için de yine para yükleme bölümüne bastım. Başka karta para yükleme bölümüne. E, demin kartımızı tanımladığımız gibi burada da yine kartın bilgilerini giriyorsunuz. Yani başka kart varsa elinizde onun on altı haneli kodunu giriyorsunuz ön yüzdeki. Arka yüzdeki şuradaki numarayı giriyorsunuz arkadaşlar. Şu şeridin üzerindeki yazan dört haneli numarayı giriyorsunuz. Yüklemek istediğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Deminki aşamalardan yine geçiyorsunuz arkadaşlar. Evet, Ankara kartımıza bu kadar basit bir şekilde yükleme yapabiliyoruz. Öncelikle üye olma aşaması biraz çetrefilli. Onu yaptıktan sonra bir kere zaten Direkt üyeliğimiz oluşacağı için sisteme giriyoruz ve yüklememizi iki dakikada yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.